Bugün sizlere Subway Surf videosu çekeceğim yine. Bundan önce birkaç video daha yolladım ama yeni yolladım yani bu Subway Surf gibi. Subway Surf videomu başlattım, sonra Subway Surf'e girdim yani. Anladınız mı bilmiyorum. Falan. Arkadaşlar bu arada Shorters videoları bayağı öne çekildiği için çalışacağım. Shorters videosu yollayayım. Çünkü yani Shorters videoları bayağı öne çekiliyor. Ben de Shorters videosu yapmayı çok bilmiyorum. Az biliyorum. O yüzden yani ben de Shorters videosu az yapabiliyorum. 4 tane Shorters videom var. Sadece. Ben yine bunu basayım da ne olur ne olmaz. Allah. Tamam. Arkadaşlar bu arada aranızda Brawl Stars, Minecraft, Omni tarzı adede yayın yapanlar falan varsa bana söylesin arkadaşlar. Şeyde Brawl Stars'ta bana arkadaşlık isteğinizi yollarsınız. Ben de oradan arkadaşlık isteğini yazarım. Size yazdım diye şey yollarım. Nömrenizi de verirsiniz. <laughs> Neyse, yandık. Yani böyle benimle Brawl Stars, Minecraft falan oynamak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani bana YouTube üzerinden yollayın. Hemen şuraya gidecek. Orada bir şey varmış. Events dünyalar. Ne diyor? Al diyor. Neyi alayım? Şunlar diyor. Hemen yine başlayalım. Ben uç. Hoppa. Uy. Hemen. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hemen. Kaç kaç kaç. Bu tarafa kaçsana. Hay Allah'ım.
Lan bir de duruyor ya. Duruyor ya, şuna bak ya. Bu arada bu durma olayını ben bir çözmem lazım. Ya bu videodan sonra çözeceğim onu artık. Ben bu arada arkadaşlar, Brawl Stars'ta iki yeni hesap, 4 hesabım var. Biri Exile Pro. Zaten açtığım hesap. Onda 40 41 tane karakterim var. Biri Sub-Zero. Sub-Zero'da da zaten şey yapmışımdır. 30 kaç tane karakterim var. Arkadaşlar, Sub-Zero'da şöyle bir şey var. Efsanevi iki tane çok ama bana destansı Edgar lazım. Neden sorarsanız Edgar lazım. Şu yüzden Edgar lazım arkadaşlar. Edgar her vuruşunda biliyorsunuz ki can alıyor kendine. Düşman canını çalıyor kendine, şey yapıyor, alıyor. Ben de Edgar'ın bu özelliğini seviyorum. Benim şey bir hesabımda var bu karakter. Maxladım hatta. Onun Yusuf'un şeyini de görebilirsiniz. Bir tane videosunu da görebilirsiniz Exo Yusuf'un. Orada Pro Elmas 312, yani benim şeyim, hesabım hakkında şey gösteriyor, karakterlerim falan. Orada görürseniz Edgar'ın Max benim. Yani o yüzden söylüyorum ki Edgar'ın Max olduğu zaman çok güçlü oluyor ve yok edilemez oluyor. Arkadaşlar, buradan da size bir tavsiye vereyim. Edgar'ın arkadaşlar, Edgar Max olan arkadaşlarımız için size bir tavsiyem var. 9 seviyesinde geçerli bunlar. 11 seviye veya 9 seviye oldunuz mu? O Edgar'ın kalbisinde yumruk işareti var ya. Onu alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de kalkanı alıyorsunuz. Ultini doldurduğunuz zaman adamın üzerine atlıyorsunuz. Neden mi? Kalkan, hem kalkanı basıyorsunuz. O için yumruk kalp içinde yumruk olan yıldız gücü bu işe yarıyor. Hem arkadaşlar sizin şeyinizi yükseltiyor. Canınızı daha fazla 25 faiz daha fazla yükselttiği için yani ideal. Yani daha daha iyi.
Bir de arkadaşlar kalkan seçmenin sebebi ise kalkanla en azı diyorum, en azı 2 saniye falan, 2 saniye, 1 saniye falan ölümsüz oluyorsunuz. Orada da düşmanın size verdiği bayağı hasar oluyor. Onları geride bırakıyor. O yüzden şey oluyor. Bu videodan sonra bir tane Brawl Stars videosu da gelecek. Siz bunu şu anda ön planda izliyor olabilirsiniz. Ama ben Brawl Stars videosunu da çekeceğim, yollayacağım. Konuşmaktan dilim kurudu arkadaşlar. Allah. Biz kaykay basalım da yine ne olur ne olmaz. Hemen şunu da alalım. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa yapmak istiyorum çünkü yani Brawl Stars videosu da çekeceğim. Arkadaşlar bazen video çekiyorum ama gidiyor, siliniyor. Hakikaten arkadaşlar şaka yapmıyorum. Videolar çekiyorum böyle 4-5 dakikadan sonra videolar siliniyor, emeğim yere gidiyor. Yani o videoları çekmek için bayağı uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen emeğimi yerde bırakmayın ve kanala abone olup like atın. Şu var arkadaşlar. Şunun ismi. Ha, şeyli videolar da çekeceğim. Şunun ismi. Montajlı videolar da çekeceğim artık, montaj koyacağım ben de. Yani montaj koymayı pek sevmesem de jet yaptırsa da bana bir şey. Yani seviyorum arkadaşlar, yani bir videoda montaj olmazsa o yani video olmaz. Ben de videoları montajsız yapıyorum. Neyse arkadaşlar, bay bay. Şimdi Brawl Stars videosu yayınlayacağım. Onun için bay bay.